Herkese günaydın. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar giyindim, hazırlandım, dışarı çıkacağım. Bugün günlerden 8 Şubat. Yani benim doğum günümden bir gün önce. Öyle bir hava almaya çıkacağım. Bütün hafta sonu, bütün yasaklar boyunca yattım. Çünkü grip Elis'ten bana bulaştı. Griptim arkadaşlar. Bayağı böyle şey. Bir de bende orta kulak iltihabı falan var. Bayağı etkilemişti beni grip. Ondan bütün hafta sonu yattım. Sadece oturduğum yerden yemek masasının üstünde ütü yaptım. Olan ütüleri yaptım. Şöyle dizdim buraya da. Şimdi bunları böyle bırakacağım. Dışarı çıkacağım. Hava çok güzel dışarıda. Arkamdan da güneşi görüyorsunuzdur. Biraz hava alalım. O seldi şeydi. Hep eve tıkıldık kaldık ya. O yüzden çıkalım, biraz temiz hava alalım. Kendimize gelelim. Dünden yemek yapmıştım. Pilavımla et var. Bugün tekrar bir yemek yapmayacağım o yüzden. Öyle işte bugünü analı kızlı dolaşmaya ayıracağız. Bir bugün pazar kurulduysa şu pazarın kıyafet bölümünden Elis'e bir atlet, iş çamaşırı falan bakayım diyorum. Bakalım, göreceğiz hep beraber. Kuşlara geldik arkadaşlar. Elis bir bebeğin yanına gidiyor. Bir paten kayan ablalarının <laughs> yanına gidiyor. Kendine abla buldu. Bak diğer abla da orada paten kayıyor, gördün mü? Bak bu tarafta gelir şimdi. <laughs> Patenci ablalarını arıyor küçük kuş. Bak geliyor şimdi bu tarafa. Bak orada, gördün mü? <laughs> Şimdi onun yanına gidiyor. Arkadaş delisi bizimki. Ne yapsın çocuklar, eve tıkıldı, çıkamıyorlar. Çıkamayınca da böyle oluyor işte. Pazardayız arkadaşlar. Pazara geldik. Alacaklarımızın bir kısmını aldık. Şimdi meyve sebze tarafına gidiyoruz. Az önce kameraya parmağım değdi, <laughs> kusura bakmayın. Biraz meyve sebze bakacağım şimdi. Aa bak marul 1 liraymış anne tanesi. Gel alalım.
Alalım mı anne?
Orada 3 liraydı girişte.
1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. İki tane alabilir miyim? Sen iki tane yeter mi?
Yeter yeter bana, çok bile.
İki tane yeter mi?
Yeter yeter bana.
Üç tane alabilir miyim?
Efendim?
Bir tane şöyle.
Ne anneciğim? Bak aldık anne.
Soğan var evde, taze soğan vereyim sana.
Var bende de. Pazardan geldik arkadaşlar. Kolum molum belim belim yoruldu. Pazarlıklarım burada görüyorsunuz.
Bakayım mı?
Bak.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şimdi size doğum günü hediyelerimi göstereceğim az sonra. Bir de pazardan aldıklarımı gösteririm. Hemen aldıklarımızı gösteriyorum. Önce kayınvalideciğimin aldığı hediyelerden başlıyorum. <laughs> Hemen gösterime. O geçen kase almıştı bana, size gösterdim ya. O kasenin bir de böyle salata kasesini aldı. Takım olsun diye. Dur anneciğim. Dur bebeğim.
Kaşığını alabilir miyim?
Hayır, bunlar eve gidince.
Ya burada var, ben sana vereyim.
Ondan sonracığıma bir de muhtemelen bunu videodan duydu. Videodan duydun değil mi bunu?
Duydum. Ama hayır alacak.
Pasta şeyi. <laughs>
Bak yemin ederim Allah yukarıda alacaktım.
Size diyordum ya.
Hani dedim bunları en önce tamamlayayım dedim, en son onu alacağım. Nasıl olsa var, garanti dedim.
<laughs> Pasta fanusum kırılmıştı hani benim, hatırlıyorsanız. Bir de aynı takımın pasta fanusunu aldık böyle kurabiye pasta işte.
Dedim bunları bir tamamlayayım, en sona onu bırakacağım dedim.
Benim o kırılan gibi büyüklüğü. Büyük bayağı. Artık pastalarımızı saklayabiliriz.
Ölürüm kalırım benden hatıra.
<laughs> Bir de tepsi aldı. Şöyle hani şu aynalı tepsiler var ya, böyle sunum tepsisi gibi kahve falan için. Bunun bir büyük boyu vardı, bir küçük boyu. Ben küçük boyunu tercih ettim. Büyük boyu çok böyle kaba duruyordu. Bu daha kibar, daha zarif geldi gözüme. 30 liraya aldık bunu indirimle.
Benim için indirimle.
40 lira dedi. Aynen. Kayınvalidemin hep alışveriş yaptığı yerden aldık bunları. 30 lira, ay 40 dedi. 30'a aldık. Şu fanusu ne kadar almıştık? Pasta fanusunu.
20. 20'ye tabii.
20'ye bunu aldık.
20'ye bıraktı onu.
Şeyi kaça aldık?
O da tabii ben olduğum için.
Salata kasesini.
O da 10. 10 galiba.
Salata kasesini de onu almışız. Yani ne oldu? 20, 30, 10 da bu 60 lira vermişiz bunlara. Valla 3 tane malzeme için aldığımız yerin fiyatı da gayet uygun bence.
O ben olduğum için ama.
Yani. Kayınvalidem böyle aldığı şeyleri sürekli oradan alıyor. Hatta şu işte, anneciğim bağırmaz mısın? Şu fincanları da oradan almıştı bize. Elise de hatta beyazını aldı ya, ıhlamur fincanı. Onları oradan almıştı. Şurada da Elis'e böyle atlet falan aldık pazardan. Çorap aldık. Böyle burada 8 tane mi ne çorap aldık işte şöyle Elis'e. Renkli renkli 8-10 tane çorap aldım.
Güzel ama değil mi çorapları? Hiç bakmadım ben onun çoraplarına.
Güzel güzel be. Ne olacak? Zaten giyecek, eskitecek.
Kendime şunlardan aldım. Böyle yaz geliyor ya, terlemeyeyim diye böyle şey oluyor bunlar.
Onlardan ben de alacağım kendime.
Şuraları petli oluyor. Vereyim mi bundan birini al.
Sen al, yap, ben kendim alacağım.
10 liraya aldım bunların tanesini. Yazın böyle tişörtün altına evin içinde giymeye falan çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Bir de penye terletmiyor da, rahatsız da etmiyor, pamuklu. Ondan 3 tane böyle 3 rengini aldım. Beyaz, gri, bir de siyah. Tişörtlerin rengine göre giyerim diye. Ondan sonra Elis'e altlı üstlü böyle takım aldık. Atlet kilot takımı. Şöyle şu rengi var.
Ama o bana büyük gelir.
Hayır anneciğim. Böyle boxer'lısı var işte, şöyle şeyli, kalpli falan.
Bak.
Ondan sonra bir şu var. Dur anneciğim. Bir şöylesi var. Bu kalın askılı şeyli, kaprili. Bir de şöyle beyaz düz aldım. Hani düz beyaz kıyafet giydiğinde alttan rengi belli olmasın diye. Onun altına da Elisa'nın bu sarıyı seçti. Böyle bunları aldık. Bunları da bir de şöyle beyaz düzünü alıverdim. İç çamaşırı olarak.
Ayna kırılır Elis.
Yapma anneciğim ayağını öyle.
Aman annem, Allah korusun.
Üstüne devrilir bak.
Yani Allah kırıldığına yanmam, sana bir şey ol, kırılsın sana üstüne, Allah korusun.
Kırılması bir şey değil. Üstüne devrilir. Allah korusun. Bunları ne kadar aldık be? Atletlerin tanesi 10'du. Boxer'ların 7,5 muydu? Ama şey, pamuk değil arkadaşlar bunlar.
Atı, bak.
Bambu kumaşlardan aldık Elis'e.
Bak hepsine ne kadar verdik biz onların?
Şu terletme.
40 lira mı verdik?
3 üst, 3 alt. 50 lira mı ne tutuyordu işte.
40 lira verdik galiba.
40 liraya aldık adamdan. Çorapların tanesi 2 liraydı. 8 tane aldık. 15 verdi de ona da. Bir de kendime şöyle lazer kesim şeylerden aldım. Şunlardan. Bu bir tanesi lazerli, dikişsiz dedikleri muhabbet. Bir tane de şöyle normal düz siyah işte. Bunların da tanesi 40'tı. Bunları da 35'ten saydı değil mi? Sütyenlere.
100 lira verdik işte.
İşte aynen. Benim malzemelere onları verdim. O işte az önce gösterdiğim penye şeyler yazın giymek için. Yazın değil, onu kışın da giyersiniz. Çok rahat oluyor.
Yani her zaman giyersin evin içinde.
Şöyle marul aldık. Marulun tanesi 1 liraydı. Videoda da gördünüz zaten, şoka girdim marulun tanesi 1 lira görünce. Başka tezgahlarda 3 liraydı. Bir tek şu marulun adını bilmiyorum. Buna ne marul diyorlar hatırlamıyorum. Bunun başka bir adı var. Bunu 3 liraya aldık. Bunun içinde başka ne var? Turp var.
Aferin. Tutarsan güzel bir şekilde verdim.
Elis'e çilek aldık. Çileğin bir yerde kilosu 20 liraydı.
Tamam mı? Hiçbir şey de almam. Çiğnediğini çıkar, koy kağıdına.
Bir yerde 14 liraydı. Biz de 10 liralık aldık 14 liralık olan yerden.
Kalk koy deme bile. Sonra canın istediğini al çiğne. Tamam mı?
Kaç sessiz olun. <laughs> Pardon.
Sen sessiz olun.
Kayınvalidem şimdi sucuk verdi. Burada birazcık biber var. Biberi kayınvalidemden aldım. Şeyin kilosu 6 liraydı. Mandalin pahalıydı vallahi bu hafta. 6 liraydı kilosu.
Onu alabilirsin anneciğim oynamak istiyorsan. Armut aldık.
Oynamak istiyorum.
Armut da 6 liraydı değil mi kilosu? Armutu da 5 miydi?
Yok 5. 5.
5. 1 kilo da armut aldık Elis Hanım yesin diye.
5.
Muzun kilosu iyiydi. A101'de bile yerli muzun kilosu 9 lira. Biz yerli muzun kilosunu aldık 8 liraya. Özellikle şöyle küçük küçük olanlarından aldım. Elis'e tam bir yemelik. Büyükler çok fazla geliyor. Bu sefer de kabız oluyor.
Armuttan bir tane bana versene, merak ediyorum.
Ondan almadım.
Güzel ama armut.
Al yavrum.
Bir tane, bir tane.
Fırlatıyorum, tut. <laughs> Bombe geliyor. Ondan sonra cığıma.
Kız bu kırmızılı bunu çocuğa bırak. Yarısı kırmızı yarısı.
Bir şey olmaz.
Güzel sevinsin.
Vardır içinde. Ispanağı kaça aldık lan biz?
3.
3 lira.
4'tü 3 liraya aldık Murat'tan.
Aynen. Yo, bir kilosuydu 4 değil mi?
3 lira.
Ama biz yarım kilo aldık.
Ha, yarım kilo aldık.
Başka yerlerde 6 liraydı da annelerin bir akrabası var pazarda, ondan aldık diye fiyatı böyle.
Evet. Evet.
Burada ne var? Burada salatalık var canlarım.
Salatalık, portakal, havuç,
Havuç var, portakal var. Yeşillik aldım böyle.
turp var.
Tere aldım, maydanoz aldım, roka aldım. Bunlara da 2 lira verdik. Bir de çeri domates aldım. Normal domates almadım bu hafta. Normal domates 6 idi. Çeri de 6 idi.
Babaanne.
Canım.
Sen çeriden aldın mı?
Aa, almayacağım, al sen.
Almadın. Al çeriden.
Al sen.
1 kilo da çeri aldık işte 6 liraydı.
Yesin.
Bir tane de lahana aldım.
Bunu
Lahanayı kaçtan almıştık? 3 müydü Murat abiden?
yiyecektim.
He, 2'ye verdi.
4 müydü? Öyle bir şey aldım.
Ben bence yiyelim.
Lahana her yerde 6 falandı. İşte o kayınvalidemin akrabasından şey aldık. 3'e mi 2'ye mi öyle bir şey aldık.
Al. Elis.
Bir de şöyle bir tane şey aldım gene, pancar aldım. Salatasını yaparım diye. Öyle işte pazardan bunları aldık yavrularım. Bir dünya para döktük geldik gene. Varsan baksan yemeklik yapacak bir ıspanak var içinde içinde. İçinde içinde lafa bak. Bir de lahana var yemeklik. Başka ortaya yemeklik koyabileceğim bir şey yok. Ama yine dünyanın parası. Maşallah var pazarların.
Uçuyor.
Ne uçuyor?
18 liraydı kıl biberin kilosu. 18 liraydı mantarın kilosu. Yanından geçemiyorsun ya.
Pazar.
Üstüne bir 18 lira daha koy git et ye.
Pazar mı uçuyor?
Daha mantıklı. Ot yiyeceğine en azından et yedim dersin.
Bak o atom atom yapıyorsun sen. Orada var benim kuruttuğum yazın yengenin şeyi.
Aa bende var o çok fena. Bendekilerin acısı çok güzel oluyor. Şeyden almıştım. Bizim baharatçı yok mu?
Yengeli bahçede yazlık kışlık yaparken.
Edip abiden alıyorum ben onu. Şu kadar o.
He.
Ama acısını görme. Bir taneye tozunu dumana katıyor zaten.
Yengenin şeyinde ne, yenge kuruttu.
<laughs> Öyle işte.
Benim kurutacak yerim yok.
Ha, şimdi bir kahve içeceğiz. Bir kahve yapacağım. Ondan sonra devam ki.
Dedesinin geleceğini biliyor ondan.
Kim o demedin mi?
Ya dedem gelecekti.
<laughs> Babası geldi diye dedem gelecekti diyor.
<laughs>
Baba gelmiş.
Hoş geldin annem.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Öpmedim babayı.
İyi anne, sen ne yapıyorsun?
İyi annem.
Gitsin mi baban geri?
Ne var ne?
<laughs>
Dede de geliyor şimdi.
Ne yapıyorsun aşkım?
Ne haber aşkım?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Yavaş.
Eyvallah, ne yapayım?
Babaanne oynayalım mı?
Oynayalım. Dur zeytinleri çıkarayım, unuturuz yoksa balkonda.
Nye. <laughs> Hanife başladı gene.
Yok.
Onu çıkarayım, bunu çıkarayım, onu çıkarayım.
Anne hiçbir şey çıkarma valla.
<laughs> Hayır be, zeytin ya.
Hayır be annem ne?
He.
Birlikte Elimi yıka.
<laughs>
Ellerimi yıkayacağım şimdi. Sonra oynayacağız değil mi?
Bana çiçeği almış.
Yarın doğum gününmüş.
Evet. <laughs> Bir şey yapacağınız geldi aklıma
Önce ben kutlayayım.
Bana çiçeği
ama.
Vallahi billahi Armağan'ın
aldı.
Sana mı almış çiçeği?
haberi yok.
Arman dedi ben bilmiyorum bir şey dedim. Baba beni çağırırsa bir şey var.
Hayır öyle laf arasında.
<laughs> Geldi. Teşekkür ederim.
Beyaz Elis'in, kırmızı annesi babası.
Aa, dedesini almış bize. Bekle.
Tamam.
<laughs> Tamam. Çok heyecanlı. Dikkat et eline. Şunu yakayım mı? Bekle.
Hadi Hanife.
Geldi.
Bak şimdi.
Yakarım ama.
Vay canına. Hadi gel üfleyelim mi hep beraber? Sen de gel.
Tamam.
Hadi.
Haydi 1, 2, 3.
Dilek tutalım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ömür olsun hepimize. Hadi bakalım.
Amin inşallah.
İnşallah.
2, 3.
Amin.
3.
O kendi sönecek. <laughs>
Tamam, yaklaşma yanar.
O kendi sönecek.
Bitti mi sönecek?
Hadi demedin iyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nehir.
Bir öptün mü anneni?
Nice sağlıklı yıllara.
Hani anneye öpücük. Oh. <laughs>
<laughs> O boğaz derdinde.
Gel gel. Gel gel.
<laughs> O boğaz derdinde.
<laughs> Onu da yiyecek bak. <laughs>
Çatal getireceğim bir dakika.
Çatal tabak.
Baba teşekkür ederim, kesene bereket.
Afiyet şeker olsun.
Hep beraber güzel bir yıl geçsin inşallah.
Alttakinden al anne.
Tamam.
Alt
Değil mi?
Amin inşallah.
çekmedi de var çatal onlar.
İlk doğum günü pastam kayınpederimden. Eve geldik canlarım. Eşyaları şöyle yere bıraktım. Hemen dünden kalan yemeklerimi ısıttım. Kayınvalidem de kuru fasulyeyle çorba yapmış. O da onlardan koydu. Şimdi onları da sofraya koydum. Hepsinden böyle az az vardı. O yüzden birer tabak birer tabak yapıp koydum. Öyle ayrı ayrı tabak yapmadım. Yemekten sonra şu gördüğünüz manzarayı toplayacağım. Bu arada can kayınpederim sürpriz yaptı. Bana bir çiçek yaptırmış. Bir de pasta yaptırmış sağ olsun. Öyle üfledik müfledik. Gayet güzel. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Sonra mutfağımızı toplayalım. Yemekleri yedik. Mutfağımı topladım. Pazardan aldıklarımı da yerleştirdim. Sonra bir de Çukur'a başladık. Oturduk Çukur'u izlemeye. Şimdi Çukur'u durdurduk. Ne yapıyorum? Sıcak çikolata yaptım. Meyve tabağı hazırlıyorum bizimkilere. Hoppa.
Şeyleri falan kestim. Muzları. Konuşabilirsem bir de bugün konuşamıyorum. Heyecanlandım herhalde doğum günüm diye. Meyve tabağımı hazırladığıma göre içeri girip Çukur izlemeye devam edebilirim. Çukurdan sonra şu masadakileri yerleştirmem lazım. Herkesi yatırdım. <laughs> Ütülediklerimi de getirdim, böyle yatağın üstüne koydum. Bunları yerleştireceğim şimdi. Elis'inkiler de koridorda duyuyor. Duyuyor yalnız. <laughs> Elis'inkiler koridorda duruyor. Onları da buradan sonra Elis'in odasına yerleştireceğim. Oy, yoruldum. Diziyi falan izlerken yoruldum. Çukur bambaşka bir yere geçti. Doğum günü kutlamalarım hala devam ediyor. Aslında doğum günüm şu an saat 12'yi geçti. 9 Şubat arkadaşlar benim doğum günüm. Ama ben bugün abimin 6 yıl önce bana attığı bir mesaj vardı. Onu bana ayın 8'i gecesinde atmıştı. Facebook hatırlattı o mesajı tekrar bana. Ben de Instagram'da paylaştım. Ben o mesajı paylaşınca herkes doğum günümü bugün sandı. Yani 8 Şubat sandı. Oysa ki benim gerçek doğum günüm 9 Şubat arkadaşlar. Ama şey gibi oldu. Kutlu doğum haftası gibi <laughs> oldu. Herkes kutluyor. Kutlamaya başladılar. Yarın da kutlamanın devamı sürer. Yarın ne olur bilmiyorum. Ne olacağı ile ilgili hiçbir fikrim yok. Ama İzmir'de fırtına başladı arkadaşlar. Ben gündüz size dedim ya, hava çok güzel, hava alalım edelim. Hanife annelerden geldik, eve girdik, yağmur başladı. Bir gün gece öncesinden fırtına olacak diye haber vermişlerdi zaten. Ama biz yolda gelirken, eve gelirken ağaç falan kopmuş bizim burada da bir tane. O yüzden aracı falan böyle güvenli bir yere park ettik geldik. Neyse işte yani artık maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor gerçekten. Tam böyle doğum günüm, pandemi var. Bir yere gitsen gidemiyorsun. Akşam 9'dan sonra yasak. Dışarıda kutlayalım desen mekanlar kapalı. Öyle saçma sapan bir doğum günü. Hoş, ben zaten doğum günü kutlamayı da çok seven biri değilim. Bir yandan konuşayım, bir yandan da bunları yerleştireyim. Yani daha doğrusu kendi doğum günümü çok kutlamayı seviyorum diyemem. Benim kardeşim Japonya'da biliyorsunuz. Artık öğrendiniz yani. <laughs> Öyle düşünüyorum. O 15 senedir Japonya'da arkadaşlar. Ve ben 15 senedir kardeşim olmadan doğum günü kutluyorum. Yani kutluyorum derken işte bu son zamanlarda, yani son zamanlarda derken de hep böyle derken derken dedim ama evlenmeden önce de işte eşimle beraberken falan o kutluyordu, işte ailem kutluyordu falan, arkadaşlarım kutluyordu. Hani hiç böyle doğum günü yapayım, işte mekana gidelim, dışarıya gidelim falan diye hiç böyle hevesim olmazdı. Çünkü kardeşim olmadan bir doğum günü kutlamak İçimden gelmiyordu açıkçası. Çünkü bir yanınız hep eksik kalıyor. Eğlenceye kendinizi veremiyorsunuz. Bir anda duygusala bağlıyorsunuz. Böyle saçma sapan modlara giriyorum falan. O yüzden çok sevdiğim söylenemez. Abim burada olmadığı için doğum günü kutlamalarını. Ama kutlayan eşime, dostuma, aileme, herkese de tabii ki teşekkür ederim. Buruk geçtiği için sevmiyorum yani açıkçası. Ama artık böyle iyiye, güzele doğru gidiyor her şey. Abim de evleniyor arkadaşlar. İnşallah o da mutlu, huzurlu olur. Japon mu diye merak edenler varsa Japon değil, gelinimiz Türk. Zaten biz İzmir'den arkadaştık. Annemle babamın memleketlisi yani onlar da Kütahyalı. İzmir'de yaşarken onlar arkadaştık zaten, benim arkadaşımdı ama abimin muhabbeti yoktu. Japonya'ya gidince onların da münasebeti oldu. Ondan sonra da işte konuştular, anlaştılar. Bir, bir buçuk yıldır da görüşüyorlar. Artık onlar da birlikte evlenme kararı aldılar. Bundan sonra inşallah hayatımız daha güzel olacak. Yani hemen önümüzdeki sene abim gelir beraber doğum günü kutlarız diyemem ama yani 2-3 sene sonra tamamen buraya dönerler diye düşünüyorum. Abimin eşi Japon olsaydı buraya döneceğini düşünmüyordum. Ama Türk olunca, bizim tanıdığımız olunca bir süre sonra kardeşimin vatana geri döneceğini düşünüyorum. Onlar da düşünüyor zaten, sadece biz değil. İnşallah hayırlısıyla gelsinler de. Ne zaman geldiklerinin bir önemi yok. Sağ salim gelsinler. Sağlıklı bir şekilde gelsinler. Biz zaten burada hep beklemedeyiz. Ne zaman gelecekler <laughs> diye. Öyle işte ya. Böyle yani doğum günü deyince çok keyifli beklemeyin. Kendi doğum günümde böyle tabii. İşte abimin doğum gününde de aynısını yaşıyorum. Aynı burukluğu yaşıyorum. Kendi doğum günümde, onun doğum gününde. Ama işte ailenin geri kalanının doğum günlerini kutlarken o burukluğu yaşamıyorum. Yani yaşamıyorum derken tabii ki orada da kardeşimin yokluğunu hissediyorum ama onlara hissettirmiyorum. İşte özellikle kızımın doğum gününde falan, annemin doğum gününde, eşimin doğum gününde. Ama söz konusu kendi doğum günüm ve kardeşimin doğum günü olunca insan hüzünlenmiyor değil yani. Keşke burada olsa falan diyorsun. Yani öyle işte ama psikolojimi bozmaya diyor. Yarın ne olur, ne yaparız? Bak dolabın bile hangi tarafını açacağımı şaşırıyorum. Görüyorsunuz yani. Bir oraya açıyorum, bir oraya açıyorum. Yarın ne yaparız, ne ederiz? Hiçbir fikrim yok.
Hatta Armağan'a şey bile söyledim. Sakın dedim pasta alma. <laughs> Kayınpederim almış. Ben zaten haftada bir pasta yapıyorum. Pastadan burama kadar gelmiş. Dedim sakın çiçek de alma. Günah ya, atmaya da kıyamıyorum. Sonra o çiçekler birikiyor. Birikince de koyacak yer kalmıyor. Şuranın arkası çiçek dolu, göstersem. Dedim sakın çiçek alma. Pasta da dedim alma. O kafasında bir şeyler düşünüyor çünkü belli. Dedim çiçekti, pastaydı, bunları alma. Ondan onun dışında bir şey yapmak istiyorsa tabii ki yapabilir. Serbest. Hadi Elis'in odasına geçelim. Buradakileri yerleştirdim. Şurada bir havlular kaldı. Bunları banyoya götüreceğim. Elis Toş Hanım'ın odasına hoş geldiniz. Bayanlar, baylar. Şunları hemen şöyle yapalım. Elis'inkileri de böyle katladım. Bir tarafta kalınlar, bir tarafta inceler, taytlar, ıvırlar ve de zıvırlar. Dilek'in gönderdiği kıyafetler de olduğu için şu an dolap bayağı kalabalık. Henüz eleme yapma fırsatım olmadı. Elemeleri de yapacağız ama inşallah en yakın zamanda. Hoppa. Elis'e bak. Bunları katlamadan sokuşturuvermiş oraya. Gerçi çocuk katlamayı bilmiyor, nasıl katlasın deseniz. Elis anneciğim dolabını topla dedim mi? Hop geliyor. Ne var ne yok tıkıştırıyor. Topladım anne, hadi gel bak odama diyor. Bir bakıyorum her yer her yerde. En azından bir toplama çabası var. Hiç toplamaya alabilirdi. Olumlu yönünden bakıyorum. Hoppa. Ay ay, yaz gelsin, korona bitsin. Rahat rahat nefes alalım, gezelim, dolaşalım. Vallahi artık bıktım usandım evin içinde durmaktan. Fenalık geldi içime. Sadece bana değil, bütün Türkiye'ye geldi o fenalık da. İşte ben burada en azından size konuşabiliyorum. Konuşamayanlar ne yapsın, değil mi? Şurada en azından size içimi dökebiliyorum. Bir de dökemeyenler var. Hepiniz kanal açın anacığım. Kanaldan kanala konuşalım. Ay. Artık harbiden dolap almıyor ya. Bunları benim şu doğum günü muhabbetleri geçtikten sonra doğum günüm geçiyor, bir de sevgililer günü geliyor. Neyse ki daha önce de bahsetmiştim bu konudan. Bizde hediyenin günü yok. Ben bir şey gördüm Armağan'ı alıyorum. Armağan bir şey gördüm bana alıyor falan. O yüzden illa özel günleri beklemiyoruz bir şey almak için. Aa bu Armağan'a yakışır diyorum alıyorum. O aa bu Nehir'e yakışır deyip alıyor. Öyle bir karı kocayız işte biz de, ne yapacağız yani böyle.
Ay, babamın kalçası falan da düzeldi bu arada. Onu da söyleyeyim bunları söylemişken. Ya biraz daha böyle morlukları falan var ama karda düşünce bu soğukta normal. Burada Elo'nun bir şeyi kaldı mı bir bakayım. Ay. 2-3 parça eşyası daha kalmış. Gömlek ve eteği. Eteğimizi şöyle koyalım. Asacak yer kalmamış çünkü. Çorabımızı da şöyle yapalım. Şunu da alalım. Burada ne var? Bak bunlar tıkıştırmış buraya işte. Bahsettiğim tam olarak buydu. Elo'ya odanı topla dedin mi? Yandım. Şunu asayım bari gömleğini. Daha Dilek'in verdiklerim yerleşecek buraya. Giydirdiklerimi yıkadım ama bir de giydirmediğim kısmı var daha yazlık kışlık olarak gönderdi. Onları ayıklayacağım bir de ben daha. Yani daha doğrusu katlayacağım, yerleştireceğim. Elis'in dolabından küçük gelenleri ayıklayacağım. Yapacağım ya, onu da yapacağım bir ara yani, hiç merak etmeyin. İnşallah en kısa zamanda şu eşofmanlardan da ayıklamam lazım. Hoppa. Burası da bitti. Ha, şuraya koymuşum. Şu neymiş? İnce basic. Arkadaşlar burası da şunları koyduktan sonra bitti canlarım. Şu son. Bunu da koydum mu bitiyor inşallah. Orada bir şey unutmadıysam tabii. Artık sizlere burada veda ediyorum. Yarın da çekerim. Sürpriz müpriz olursa o anı da <laughs> denk getirip çekmeye çalışırım. Umarım vlogun açık olduğu anda olur ve doğal olur. Açık olduğu anda olmazsa açarım, sürpriz yapmışlar <laughs> derim. Artık öyle anlatırım ya da video falan çekerse Armağan. Bilmiyorum artık yarın ne olur bilmiyorum. Ama bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki vloga kadar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.